Dem T V ekranlarında türkülere, ezgilere, ağıtlara gönül veren canlar merhaba. Bir hafta aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz diyorum. Bugün konuklarımı ben sizlere şöyle tanıtıyorum. Solumda hemen Gülseren Kılıç, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun sevgili ustam. Sizler de iyisiniz inşallah.
Gülseren Kılıç'ı ben yıllar yılı tanırım ama ben diyorum ki dinleyiciler de Dem T V ekranlarında Gülseren Kılıç kimdir? Kendisini kendisi tanısın diyorum.
Şimdi sevgili hocam, öncelikle sizin gibi gerek şiirleriyle gerek türküleri, besteleriyle halkımızın yüreğindekileri, acılarını, hasretini, sorunlarını, isyanlarını yiğitçe, hiç korkmadan dile getiren siz Mahmut Erdal'la aynı havayı teneffüs etmiş olmamdan dolayı onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Çünkü mısınız?
Çok sağ olun.
Bizler sizlerle geliştik.
Sağ olun.
Bizim bir şeyler öğrenmemizi sağladınız. Ve aynı zamanda bu sevgili kardeşlerimle de bu ortamda bulunmak çok güzel. Şimdiden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Dem T V ailesine, kamera arkasındaki tüm dostlara ve bizi izleyenlere sonsuz saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ben e, Tunceli kökenli bir sanatçıyım.
Evet.
E, evrensel düşünen bir insanım. Hiçbir şekilde ayrım yapmıyorum. Benim için önemli olan insan gibi insan olabilmek. Bunun erdemini taşımak. E, Alevi kökenliyim. Bu kültürden, felsefeden geldim. Zaten biliyorsunuz bizim kültürümüz, felsefemiz de hep barıştan, kardeşlikten, sevgiden yana.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Uzun yıllardır ben e, Türk halk müziği icra etmeye çalışıyorum. O zaman nasıl bir Gülseren Kılıçsam şimdi aynıyım. Ne uzadım ne kısaldım. Ha, sadece değişmem, belki biraz daha fazla kilo almışımdır. Ancak o anda, fakat yüreğimiz hep aynı.
Tabii.
Bizler e, türkülerimizle bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Ben zaten türkülerimdeki gibi yaşamaya çalışıyorum. Beni diyen, dinleyen insanlar da benim nasıl bir insan olduğumu bilecekler, anlayacaklar. Fazla vaktinizi almayayım. Olduğu gibi görünen bir insanım.
Tabii ki daha ileride bir takım şeylere değineceğiz.
Sağ olun.
Ben diyorum ki Gülseren Kılıç'ın yolu açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bundan sonraki yaşamında başarılar dilerim.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Evet, hemen solumda Mehmet Ekici. Sizler de hoş geldiniz. Ben aynı soruyu Mehmet Ekici'ye de sorsam ne derler?
Şimdi çok e, Gülseren Hanım'dan fazla farklı şeyler söylemeyeceğim. Çünkü hakikaten de böyle e, ben ozanlarımıza çok değer veren, onların yolunda gitmeye çalışan bir Türk halk müziği yorumcusu olarak aynı şeyleri söyleyeceğim. Hakikaten de böyle güzel bir üstadla, ozanla sahneyi paylaşmak, en azından ondan sahne terbiyesini almak benim için de mutluluk verici bir olaydır.
Evet. Sağ olun.
Size de çok teşekkür ederim bizi buraya konuk ettiğiniz için.
Ben sizler için de başarılar dileyim.
Sağ olun.
Evet, bağlamada Erdem Çınar hoş geldiniz. Yine bağlamada Yılmaz Kab Karabuğa size hoş geldiniz. Evet, nefeste bizim demirbaşımız Veli Uslu hoş geldiniz. Nefeste yine, yine Kemal Balyemez, Kemal Balyemez hoş geldiniz.
Kenan.
Ben bir duyurudan sonra programı açacağım. Bugünden itibaren bugünden itibaren bir eser soracağım. Bir ozanın eserini bilene yaygın saz evinde bir saz bağlama hediye edeceğim yani. Şayet bu eseri diyelim ki birkaç kişi bildi. Burada bir konuma huzurunuzda kura çektireceğim. Kim kazanırsa bağlamayı oradan güzel bir bağlamayı kendisine hediye edeceğim. Evet, kalem kağıdı çıkarırlarsa telefonu da vereceğim. sıfır iki yüz on iki kod numarası beş yüz üç seksen dokuz sıfır bir. sıfır iki yüz on iki beş yüz üç seksen dokuz sıfır bir. Ve eserde şöyle: kalk gidelim deli gönül, bizi burada bilen de yok. Bu eser hangi ozana aitse sözleri dediğim bu numaraya telefon ederler. Biz de bağlamalarını kendine hediye ederiz. Evet, her zaman olduğu gibi yine bir şiirimle, beni eğer eşlik ederse bir şiirimle program açayım. Daha sonra saz sözü sizlere bırakacağım diyorum.
Melek misin nesin Dersim güzeli? Kaşların bir alem, gözün bir alem. Yüzüne bakanı eylersin deli, gülüşün bir alem, nazın bir alem. Aşkın yüreğimde yanar bir yanda, gönlümde sultansın sarayda handa. Bir benzerin var mı ola cihanda, endamın bir alem, yüzün bir alem. Yeşile bürünmüş yaprağın dalın, şeker mi şerbet mi ne tatlı dilin. Dört mevsime yansıtmışsın cemalin, baharın bir alem, yazın bir alem. Çağlayan sel gibi akışlarınla, kilime dökülmüş nakışlarınla, yürekler yakarsın bakışlarınla, ateşin bir alem, közün bir alem. Desin Mahmut Erdal sine yaralı, dizilmiş yürekte dertler sıralı, bir esmere gönül verdim vereli, şiirim bir alem, sazım bir alem.
Sağ olasın.
Ben sıramı savdım. Dönüyoruz Gülseren Kılıç'a neler diyecek? Bakalım bizlere.
Piro dersimi söyleyebilir miyiz?
Tabii ki yüreğinde ne gelirse, yüreğinde ne gelirse. İlk sizden mi okuyacak?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlarsa. Hasretinle kederlenir ağlarım. Yüreğimde meramımsın can dersim. Munzur olur akar coşar çağlarım. Kırk gözeye selamımsın can dersim. Arslanlar yurdudur adın ezelden. Yiğitlerin gönlü geçmez güzelden. Toprağına yüzler sürsem tezelden. Dağına taşına kurban can dersim. Yiğit dersim, piro dersim, yaro dersim, dersim.
Yaralı bir durna gibi dağlarına konam dersin. Yaralı bir durna gibi diyarına konam dersin. Toprağına yüzler sürüp ovacıkta ölem dersin. Gözelerde ölem dersin. Ah. Piro dersim, yaro dersim, dertler sıra sıra dersim. Hasretinle yarelendim, ciğer pare pare dersim. Bao dersim, dayı dersim, ağıt yanar çay dersim. Zemin kokar nefesleri, bıra dersim, vay dersim. Çınar idik her birimiz, acılarla devirdiler. Çınar idik her birimiz, acılarla devirdiler. Yaban kengerleri olduk, gurbet ele savurdular, hasret ile kavurdular. Oy. Piro dersim, yaro Dersim, dertler sıra sıra dersim, hasretinle yarelendim, ciğer pare pare dersim. Bao dersim, dayı dersim, alt yanar say dersim, zemul kokar nefesleri, bıra dersim, vay dersim. Oh. Munzur çayı yarimizdir, kırk gözeler sırrımızdır, Seyit canlar pirimizdir. Yollarında ölem dersim, Askisor'da ölem dersim, yiğit dersim, dersim, dersim.
Gülseren yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, dönüyoruz sağımdan Mehmet'e. Mehmet'i ben birkaç gün evvel, yani birkaç gündür kliplerini seyrettim. Gerçekte de güzel okuyor.
Teşekkür ederim.
Bana bazı yollarda diyorlar ki rastlayanlar ya bazen şöhretler de getir. Fakat şöhretle kendilerini kanıtlamışlar. Her gün istediği kanalda, istediği yerde kendilerini gösteriyor. Ama önemli olan bu değerlerin elinde tutmak, değerleri bir yere getirmek. Evet, daha sonra bir takım şeylere değineceğim ama şu anda Mehmet'te güzel bir şey dinleyelim. Neler diyecek?
Tamam hocam. O zaman biraz önce klibini izlediğiniz eseri okuyalım.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Buradan da değerli Ozan Aşık Mazlumi'ye de çok teşekkür ederim. Onun yüreğine sağlık diyorum.
Evet.
Bize de bu güzel eseri hediye ettiği için.
Evet.
Senden sonra yaşayamam, ölürüm, ölürüm, ölürüm. Ayrılığa doydum sana, doymadım, doymadım yar doymadım. Ben sevmeye kıyamazdım, ah gülüm, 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 vah gülüm. Ölümlere doydum sana, doymadım lele lele, doymadım dile dile, doymadım yar doymadım. Ölümlere doydum sana, doymadım lele lele, doymadım dile dile, doymadım yar doymadım.
Hayallerim döner durur kuş gibi, kuş gibi yar kuş gibi. Ulaşılmaz varılmaz bir düş gibi, düş gibi yar düş gibi. Yüreğime hasret çöktü taş gibi, taş gibi yar taş gibi. Acılara doydum sana doymadım lele lele, doymadım dile dile, doymadım yar doymadım. Acılara doydum sana doymadım lele lele, doymadım dile dile, doymadım yar doymadım.